Bitti oğlum, oyun dünyası bitti. Sen göremeyeceksin bebeğim. Sen onları göremeyeceksin. Artık konsol savaşları resmi olarak bitiyor gibi duruyor abi. Yıllardır süregelen, daha geçen bahsettiğimiz o PlayStation Xbox kapışması, Nintendo'nun arada gelip onlara böyle kafa atması falan, yani bu muhabbetin sonuna gelmek üzereyiz. Çünkü Xbox dedi ki bizden bu kadar. Şimdi bu videoda size güzel oyunlardan da bahsedeceğim. Xbox markası adı altında çıkmış. Ama önce şu mevzu var ki değinmeden geçmenin imkanı yok abi. Şimdi Xbox biliyorsunuz Series konsollarını üretti. Hatta hep söylüyorum yani Türkiye'de yeni nesil oyun oynamak istiyorsan abi Series S konsolu en ucuz yöntemi bu işin. Belki Series X'in çok bir mantığı kalmamış olabilir konsol anlamında, özellikle Türkiye için söylüyorum bunu, ama Series S ucuz bir alternatif ve yeni nesil oyunlar oynamana imkan sağlıyor. Bunun dışında PlayStation beşin Xbox'a karşı bir üstünlüğü olduğu da aşikar. Yani PlayStation beş markası dünyada daha çok satıyor, daha çok konuşuluyor, daha fazla iyi ilerliyor. PlayStation altı ve yeni Xbox arasındaki kapışma için şimdiden gün sayılıyor fakat bu günü sayarken biz Xbox diyor ki ya kardeş diyor biz diyor galiba yeni konsol yapmayacağız. Tam olarak böyle demiyorlar da şunu diyorlar abi, yeni Xbox'la beraber işler değişecek. Artık Xbox yerine biraz P C tabanlı bir şey göreceğiz. Şimdi yüzde yüz ne olacağını bunu söylemediler ama büyük ihtimal olacak olan şey şu. Bunlar şimdi bir el konsolu çıkarttılar. Bu el konsolunu da kendileri çıkartmadı. Yani Xbox diye bir el konsolu çıkartmadılar. Asus'un R O G Ally konsoluyla birleştiler. Asus bundan birkaç yıl önce abi R O G Ally serisini tanıtmıştı. Steam Deck benzeri güçlü bir el konsolu yapmışlardı. Fiyatı da pahalıydı tabii ama donanımı da ona göre koyduk diyorlardı. Asus'la Xbox bir araya geldiler ve Xbox dedi ki ya biz yeni el konsolunu kendimiz yapmayalım, gelin sizle beraber yapalım. Ve ortaya çıkan şey Xbox Asus R O G Ally diye bir konsol oldu. Evet gene güçlü, pahalı mı? Bayağı pahalı. Ama Xbox belli ki bundan memnun gibi. Çünkü yeni konsollarında da benzer bir mantık güdecekler yani. P C tabanlı bir Xbox yapacaklar. Yani bize Xbox adı altında P C satacaklar. Net böyle demiyorlar ama yüzde doksan dokuz olacak olan bu. Yani sen bir Xbox alırken P C alacaksın aslında. Yani ben PlayStation tarafının böyle bir şey yapacağına asla imkan vermiyorum. Şu süreçte bence PlayStation altı ile beraber normal devam edeceklerdir. Ama Xbox'un ufak ufak rekabetten çekildiğini görmek abi PlayStation tarafının elini rahatlatır. Şimdi Xbox neden bunu yapıyor? Bence abi konsol satma işinden Xbox vazgeçti. Onlar şu anda tamamen online platformlarına oyunu çekme arayışındalar. Şimdi Game Pass onlar için çok önemli, çok iddialı, çok büyük. Ki Türkiye'de zamlanana kadar abi gayet iyi bir platformdu. Şimdiki fiyatıyla beraber çok cazibeli mi bu tartışılır. Ama amaçları Game Pass'ten olabildiğince fazla abone elde edip orayı karlı hale getirmek. Game Pass'ten para kazanmak için de Xbox'a ihtiyacı olduklarını düşünmüyorlar. Yani sen Game Pass'i P C'de de al diyorlar, Xbox'ta da al, hatta PlayStation beşte bile anlaşmaya çalışıyor olabilirler bunun için. Çünkü Xbox için artık şeyin bir önemi yok yani. Biz bir oyun yaptık ve bu oyun sadece bu konsola özeldir gibi bir durumun esprisi kalmadı. Yaptıkları oyunları zaten P C ile aynı anda konsola getiriyorlardı. Artık büyük ihtimalle PlayStation'a çıkaracaklar. Bak Xbox'ın en güçlü markası Halo PlayStation'a geldi lan. Ya bunu on yıl önce söylesen kimse hadi lan oradan falan derdi. Şimdi artık PlayStation'da Halo oynayabiliyorsun. Ya oynayabileceksin ya da. İşin beni korkutan tarafını söyleyeyim abi. Bu kararların nasıl çıktığı. Şimdi bak Xbox'ın başına Sarah Bond diye bir ablamız var. Kendisi Xbox'ın başkanı. Ve bir demeç yapmış. Demiş ki artık özel oyunların bir esprisi yok demiş. Özel oyunlar antika demiş. Özel oyun dediği şey ne abi? İşte PlayStation'daki God of War'lar, Uncharted'lar, Xbox S'ten olan işte Gears of War, Halo'lar. Özel oyunlar bu. Diyor ki abi dünyadaki en büyük oyunlar her yerde mevcut olan oyunlar. Bir Call of Duty'ye, Minecraft'a, Fortnite'a, Roblox'a bakın. Oyun camiasına yön verenler gerçekte bunlar. Oyuncuların bir araya geldiği yerler. Bir oyunu tek bir mağazaya veya cihaza kitleme fikri çoğu kişi için antika fikri haline geldi diyor Bond. Yani şimdi vizyon buysa affedersin ama sıçtık yani.
Oyun dünyasına yön veren oyunlar Call of Duty, Minecraft, Fortnite ve Roblox olarak görüyorsan eğer sen Xbox markası adı altına, ya gerçekten Xbox için çok iyi yıllar beklemiyorum, ben açık söyleyeyim. Şimdi birincisi bu haberde çok güzel bir şekilde değinmişler abi. Nintendo'dan hiç bahsetmemiş. Nedense Nintendo özel oyun denildiği zaman yani çok ketum bir firmadır. Zelda'sı, Mario'su falan ve yani bu Zelda Mario da deli gibi satar. Şimdi bunlardan bahsedilmemiş. İkincisi örnek verdiği oyunlara bakarsınız abi hepsi online tabanlı insanların bir araya geldiği oyunlar. Ve bu oyunların çok büyük olduğunu kabul etsem de saydığın dört marka yirmi yılda anca çıkan dört marka. Ve oyun dünyasının tamamını kapsayan markalar da değil bunlar. Yani sanki o dünyada yüz milyon oyuncu varsa yüz milyonda bunlar oynuyor ve başka bir şey oynamıyor gibi bir durum oluşturmuş yani. Ben hayatımda bu saydığın oyunların hiçbirini oynamamışım. Ben oyuncu değil miyim yani? Ben senin kitlenden değil miyim? Bakın bu oyunlar başarılı başarısız oyunlar demiyorum ama sana bir aidiyet hissettirmesi zor bu oyunların. Şimdi eskiden PlayStation, Xbox alan kendine bir kimlik de katardı. Yani ben PlayStation'cıyım, ben Xbox'cıyım diye bir kimliği olurdu. Bu kimliğin oluşmasında da bu özel oyunların çok büyük katkısı oldu. Evet bunun kavgasını yapmak saçma olabilir yani sen fanboysun, sen böylesin falan. Bu bir saçma bir kavga olabilir ama insanlar bunu tartıştı. Yani her tartışmada kötü olacak diye bir şey yok abi. PlayStation şundan iyidir, Xbox şundan iyidir diye bu tartışma kültürü oluştu. Pozitif negatif fark etmez. Bir tartışma kültüründen dolayı da insanlar bu kimlikleri üzerine giydiler. Xbox'a ait olma hissini sevdi bazısı, bazı PlayStation'a ait olma hissini sevdi falan. Yani bu sana bir kimlik kattı. Seni marka değeri olarak bir yere konumlandırdı. Şimdi sen bu işten vazgeçince komple abi ne oluyor? Sen artık Xbox olarak gücünü kaybetmeye başlıyorsun. Bazı firmalar oyun dünyasını böyle manipüle edebileceğini zannediyor dizi film sektörü gibi ama oyun dünyası öyle bir sektör değil abi. Şimdi bak dizi film sektöründe şöyle bir şans yok. Bir tane adam çıksın ve bir anda bir dizi yapsın, ortalığı yıksın diye bir muhabbet yok. Bu yüzden o sektör daha böyle büyük firmaların elinde kaldı. Ama oyun sektöründe öyle bir şey yok abi. Sen ne yapmaya çalışırsan çalış, bir tane adam çıkar bir oyun yapar dört ayda. Oyun sektörü bir anda oraya doğru gitmeye başlar ve sen hiçbir şey yapamazsın yani. O yüzden Xbox'ın böyle bir trendi takip etmesi bana çok böyle hatalı bir iş gibi geliyor. Bunu niye söylüyorum? Çünkü firmalar yanlış algılara kapılıyorlar. Bak E A de bu dönemden geçti. Bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama E A bunun ceremesini çekti, dersini aldı, yoluna devam etti. Xbox bu yola yeni giriyor da. E A ne dedi daha bundan on yıl önce? Dedi ki ya dedi artık hikayeli oyunlar bitti. Sadece online oynuyor insanlar. Biz online oyun yapacağız, online oyun yapacağız deyip deyip durdu. Bak iki bin onda falan diyordu bunu. Millet o dönem hadi lan oradan falan dedi. Dayan yedi E A. <laughs> Evet dedi. <laughs> Biz yanlış değerlendirmişiz. Öyle değilmiş dedi ve sonra normal oyun yapmaya da başladı. Şimdi Xbox'ın açıklamasına bakarak diyorum ki yani Xbox kafayı gene online <laughs> oyunda kırmaya başlamış. Diyor ki yani biz online'dan akalım kardeşim. Bak Fortnite'a çok para kazandırıyor. O zaman ben niye Fortnite yapmayayım? Yani bu hakikaten iki bin yirmi beşte bu fikirde miyiz hala? Sara abla bak yanlış sularda yüzüyorsun. Bak uyarıyorum, ben kimim? İstanbul'da oturan <laughs> bir YouTuber olarak diyorum ki yapma. Ablam olmaz olmaz. Siz odağınızı iyi oyun yapmaya verin, yürüyeceksiniz zaten. Sen şimdi sırtını sadece Game Pass'e dayarsan şunu bekleyeceksin. Millet iyi oyun yapsın da ben Game Pass'te anlaşma yaptırayım. Onun yerine sen yap lan iyi oyunu. Şimdi Xbox'ın oyunlara çok para harcamadığını da söylemiştim. Normalde Sony mesela bir oyun yaparken abi yüz ila iki yüz milyon dolar arasında para harcıyor. Bu parayı gömmeye hazır. Xbox o parayı harcamıyor. Xbox'ın amacı daha ucuz oyunlar yapayım, Game Pass'e koyayım, Game Pass abonesi artsın. Yani oyunu altmış yetmiş dolardan satmasa da olur yani. Maksat Game Pass abonesi gelsin. Bunlardan bir tanesi Outer Worlds iki Obsidian'ın geliştirdiği bir rol yapma oyunu. Açık dünya bir rol yapma oyunu. Diğeri de Ninja Gaiden dört. Ninja Gaiden dördün direkt sahibi olmayabilirler ama finansal desteği verdiler Ninja Gaiden dörde. Ve Ninja Gaiden dört de abi ilk günden Game Pass'e geldi. Türkçe altyazısıyla geldi. O da yani çok enteresan. Keşke Outer Worlds iki Türkçe altyazı gelseydi de Ninja Gaiden dörde Türkçe altyazı gelmeseydi. Çünkü Outer Worlds iki bir R P G oyunu, ayı gibi diyaloglar içerisinde. Ninja Gaiden dört ise bir aksiyon oyunu. Tabii ki de Türkçe altyazı olması güzel ama bir tercihim olsa Outer Worlds ikinin olmasını tercih ederdim. Videonun bu kısmında abi aslında oyunların ve oyunların konsol satışlarına olan etkisi üzerine konuşmak lazım ama şimdi Türkçe ve Türkiye'den bahsetmişken geçtiğimiz günlerde abi popüler bir oyunun Türkiye finali oldu. Ben de oraya pek çok yayıncıyla beraber gittim. Ve bir vlog yaptım. Küçük vlog. Türkiye finaline gitmek. Bahçeşehir Üniversitesi'nden Mobile Legends Bang Bang'in Türkiye finaline gittim. Yayıncı dostlar abi Mert, Ebo, Eray da oradaydı. Şimdi alana ilk girdiğimde gördüğüm insan Cihan'dı. Eğer benim Malezya videomu seyrettiyseniz abi Malezya'ya gezmeye gitmiştim Cihan'la beraber. Cihan'ı tanırsınız oradan. Normalde Çin'de yaşayan bir arkadaş olduğu için yani çok nadir görüşüyoruz. O yüzden onunla bir kucaklaştık. Etkinlik alanına girince yalnız direkt beni sattı Mert'i gördüğü gibi abi. Dedim yani bu kadar mı dostluğumuz ya? Bu kadar mı? Hemen bir ünlü yayıncı görmeye dur ya. Çekelim mi fotoğraf? Sonra üniversite alanında bir etkinlik kısmı kurmuşlar. Ona bir daldık böyle. Okçuluk vardı, ok attım. Ulan baktım hani nişan alma kısmı çok büyük. Abi göstereyim mi sana dedim yanımdaki arkadaş. Göster dedim. yüzde yüz tam vurmak istiyorum. Yanımdaki arkadaş gösterince tamam dedim, kaptım mevzuyu. Tamam, okey. Hiç fena değil ha. Böyle şeylerin olmazsa olmazı abi cosplayler tabii. Hemen gittim fotoğraf çektirdim onlarla. Sonrasında abi işin en cafcaflı kısmına geldik. Oyundaki karakterlerden bir tanesinin silahının cosplay'ini yapmaya. Yani yapacağımız şey şu. Kalıbı onlar çıkartmışlar abi, biz boyama yapacağız. Eray da ben de Mert de abi aynı anda oturduk başladık boyamaya. Şimdi ben el işi anlamında çocukluğumdan beri ultra başarısız bir insanım. Şimdi bize anlattılar mor yapacaksınız, etrafı sarı olacak vesaire diye. Ulan dedim ben bunu hayatta yapamam yani. Hiç öyle bir skillim yok dedim, ben kendim freestyle çalışacağım ulan. Dedim Mobile Legends Türkiye finali madem, ona özel bir Türk bayrağı çalışması yapayım kardeşim. Ya. Sonra Mert'le Eray vardı yanımda. Dedim onların isimlerini de yazayım yani. Altına kendim yazayım, kalp koyayım, çakayım. Bence güzel bir çalışma. Ardından Mobile Legends Bang Bang'e özel bir bir versus bir modu gelmiş. Ben de orada oyunu oynayan biriyle direkt kapışma şansı yakaladım. Abi dedim hani ben kendime güveniyorum kardeşim. Oyuncu adam olarak yani pat diye girerim bir versus birde alırım aşağı. Kaç saat Mobile Legends'ke şeyin var?
on bin maç.
Ne diyorsun lan? Benim üç falan diye. <laughs> Başladık bir karakter adapte olma sürem oldu tabii yani. Ne yapıyor, ne ediyor, yetenekleri nedir, ne değildir, skill'leri nerede doğru kullanabilirim vesaire falan. Bunların hepsine bir adapte olmaya çalıştım. İlk skoru aldı, okey dedim, üçte bitecek. Sonra agresif oynarken ama ben bir comeback yapmaya yaklaştım. Madem bu durum iki iki oldu, artık son ana kaldık yani. Kafa kafaya giderken maalesef üç iki kaybettik ama bir şansım daha olsa kesin alırdım aşağı. Bu bir versus bir kapışmayı bu arada Eray ile Mert de sahnede yaptı. Onların kapışmasında da kazanan Mert oldu yani. Eray'ı yendi. Ve en sonunda asıl büyük final başladı. Boost Gate Esports'ta Aurora Gaming'in kapışması. Bu final müsabakası kapışmasının sonunda da kazanan Aurora Gaming oldu. Onları tebrik ediyorum buradan. Türkiye şampiyon olmayı başardılar. Bu iki takım da abi Ocak'ta Endonezya'da düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na katılma hakkı kazandı bu arada. Bir Mobile Legends Bang Bang finalinde böylece geride bırakmış olduk abi. Eğer oyunu denemek isterseniz bu arada tamamen mobilde ücretsiz şekilde oynayabilirsiniz. Yeni bir versus bir modda deneyebilirsiniz. Gayet hızlı abi, böyle ufak aralarda bile çat diye girip oynayabiliyorsun. Bilginize.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Xbox tarafından çıkacak olan Outer Worlds iki ve Ninja Gaiden dörtten bahsediyorduk ya. Şimdi bu iki oyuna baktığınız zaman abi şunu söyleyebilirsiniz ki bu iki oyunda teknik anlamda Sony oyunlarına kafa tutabilecek veya bu dönemin büyük oyunlarına kafa tutabilecek seviyede değiller. Bu kötü oyun oldukları anlamına gelmiyor ama insanların videosunu seyreder seyretmez ben bunu almak istiyorum kardeşim diyeceği teknik yapıyı sunmuyorlar. Xbox yaptığı oyunlara bu kafayla yaklaşmıyor. Ve belli ki bir süre daha yaklaşmayacak. Bence hatalılar yani, en azından bir iki tane büyük bir şey yayınlamaları lazım. Bak direkt karşılaştıralım abi. Ghost of Yotei'nin çıktığı zaman yaptığı etkiye bakın. Sony'nin oyunu yani. Daha geçen çıktı. Ki o da bu arada yani çok büyük bütçeyle yapılmış bir oyun değil ama Sony'nin bayağı özendiği bir oyun. Şimdi onun insanlarda yarattığı etkiyle ben bunu almak istiyorum dürtüsüyle Ninja Gaiden dört ve Outer Worlds ikinin yarattığı etki aynı değil. Ve bu Xbox'ın tercihi. Yoksa ben yapımcıların bunun altından kalkamayacağını falan düşünmüyorum yani. Bugün Obsidian'a imkan versen, desen ki al sana para abi, zaman, sen rahat rahat geliştir, belki çok daha iyi bir şey çıkartacaklar ortaya. Ama onun yerine ne yapıyor Obsidian abi? Aynı anda üç dört tane oyun yapmaya çalışıyor, anladın mı? Adamlar Avowed diye bir oyun çıkarttılar. Gittiler Outer Worlds ikiyi çıkarttılar. Arada başka şeyler çıkarttılar falan. Deli gibi oyun üretiyorlar. Sen bir de oyunlarını böyle ucuz yolla halletmeye çalışırken abi bize böyle yüksek teknoloji P C satmaya çalışırsan iyice tezat bir hale düşeceksin. Şimdi diyelim ki PlayStation altı duyuruldu. Dediler ki işte biz beş yüz dolara veya hadi altı yüz dolar olsun, daha pahalı olsun. altı yüz dolara PlayStation altıyı getiriyoruz dedi Sony. Biz dedik tamam okey geliyor. Xbox'a bakıyorsun. Bizde de bin dolarlık P C Xbox'ı var diyor. Yani hem P C hem Xbox, anladın mı yani? Müthiş bir teknoloji işte. bin beş yüz dolarlık var diyor bir de böyle high end diyor. İçerisinde hayvan gibi grafik kartı var falan filan. Abi okey diyorsun, alınca ne oynayacağım? Outer Worlds iki. Bu mu lan şimdi? Tamam yüksekten bana P C sat okey de alınca ne oynuyorum yani? Bak Outer Worlds'te gömmeye çalışmıyorum bu arada. Outer Worlds iki bence güzel bir oyun. Sevdim de. Son zamanlarda en keyif aldığım R P G oyunlarından bir tanesi oldu. Bak bunlar cepte. Ama bahsettiğim şey bu değil. Sen Xbox markasıysan, yani büyük bir firmaysan, Microsoft'san abi arada bir tane de salacaksın böyle teknik anlamda ayı gibi bir oyun. Bize diyeceğiz ki adamlar ayı gibi oyun yaptı. bin beş yüz dolara P C Xbox satıyorlar. Okey şimdi anladım. Ben bu P C Xbox'ı alayım ki çok iyi bir şekilde bu oyunu oynayayım dedirt bana. Ulan sen hem pahalı P C satıp hem de bana PlayStation altıdaki oyunlardan daha zayıf bir şey vereceksen bu iş yani saçma bir noktaya gidiyor. Zaten bence uzun vadede abi Xbox komple çekilecek bu işlerden de, yani konsol üretme işinden. Partnerlikle yürüyecek, o belli. İşte Asus'muş, M S I'miş, bu tarz firmalar partner olur abi, beraber üretirler, bir şeyler yaparlar. Bunu bu arada Steam'de denemedim zamanında, ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Ha denemiş vallahi ya. Steam'de zamanında kendi sistemini taşıyan bir P C içine girmiş. İnanılmaz başarısız bir olay oldu yani. Mevzu aslında Xbox'ın planladığı mevzuyla aynı. Bir tane P C üreticisi de Steam partner oluyor abi. Steam işletim sistemini barındıran özel bir P C çıkıyor ve satışa sunuluyor. Ya Steam Deck'in yarattığı etkiyi, Steam Deck şimdi müthiş bir etki yarattı. Bunu kabul ediyor herkes. Steam Deck'in yarattığı etkinin abi bence yüzde bir bir etki yaratamadı Steam Machines ve yani rafa kalktı gitti kısa sürede. Şimdi Türkiye tarafında abi P C ve konsol kıyasladığın zaman şunu söyleyebilirsin rahatça yani burada P C çok daha güçlü. Tüm sektöre baktığın zaman yüzde doksan, hadi yüzde seksen beş diyeyim, yüzde seksen beş P C varsa abi yüzde on beş konsol vardır. Bizde oyunculuk damarı P C'den akar. Fakat büyük pazarlara baktığın zaman işte Amerika, Japonya vesaire falan filan konsolun karlılığı çok daha yüksek gözükür. İlk bulduğum istatistiklerden bir tanesi paylaşacağım sizle abi. iki bin yirmi dörtte P C tüm oyun dünyasının yüzde yirmi üç gelirini karşılarken abi aşağı yukarı kırk üç milyar dolardan bahsediyorum. Konsollarda yüzde yirmi sekizini almış yani elli bir milyar dolar. Gerisi de mobil zaten. Şimdi baktığın zaman abi mobil en yüksek kalıyor ama mobilde rekabet çok daha fazla yani. Hani belki de Binlerce şirket var. O yüzden onu kenara bırakıyorum abi. P C konsol arasında da fark çok yok gibi gözükse de abi P C'de bu kırk üç milyar doları paylaşan oyun sayısı, firma sayısı konsola göre belki de bin kat fazladır. Diğer taraftan abi konsol tarafına baktığın zaman bu elli bir milyar doları paylaşan üç firma var aslında yani. Sony, Nintendo, Microsoft. Yani büyük bir gelir kapısı var konsolda ve o yüzden konsol hala da PlayStation için de Nintendo için de hatta Xbox için de öyle olması lazım. Çok önemli bir nokta. Ama Microsoft şunu düşünüyor yani. Biz diyor ilerleyen yıllarda bu fark kapanır, mobil artar, şu olur falan filan, biz şimdiden yerimizi alalım diye düşünüyorlar. Ha bence yanlış yollular ama tabii kendi bildikleri varsa yürüsünler. Eskiden şey derdim ya, koca şirket bir bildiği vardır derdim. Bu belgeselleri yapa yapa fikrim değişti. Ya çünkü abi bazı şeyler çok açık geliyor bana. Mesela Microsoft'un Kinect'e abanması bence saçmaydı o dönemde. E ne oldu? Saçma oldu. Açığa çıktı işte. E Sony'nin Move diye bir cihaz yapması saçmaydı. Ben hala bak Sony'nin V R yapmasının saçma olduğunu söylüyorum ilk yaptığı günden beri. E şimdi gene dediğime geldi. Bak Sony V R'dan beş kuruş para kazanmıyor ki, saldı V R'ı yani. Ya demek ki büyük firmalarda bazen bazı şeyleri bilmiyorlarmış ha. Ben İstanbul'da oturduğum evde daha fazla <laughs> şey... Bazen oturduğu yerden sallamak kolay geliyor falan diyorlar ama bazen de kolay lan. Yani işte görünen bir şey var ortada yani. Hani ya ben daha iyi biliyorum kardeşim demek istemiyorum da yani. Bana garip geliyor ne bileyim ben. Bakalım Microsoft beni göt edecek mi? Çok merak ediyorum yani. Belki de bundan beş yıl sonra diyeceğim ki evet ya Fortnite'ın yolundan gitmeleri <laughs> çok doğru oldu kardeşim. Outer Worlds iki. Şimdi gelelim sohbet esnasında adını geçirdiğim bu oyuna. Sanki gömermiş gibi bahsettim teknik tarafından dolayı ama aslında oyun gerçekten çok keyifli. Özellikle abi New Vegas övgümü hatırlarsanız neden Outer Worlds ikiyi övdüğümü daha iyi anlayacaksınız yani. Bu oyun direkt New Vegas tadını veriyor. Tabii New Vegas bir post apokaliptik dünyada geçen bir oyundu. Fallout dünyasında geçiyordu. Outer Worlds iki daha bilim kurgu, uzayda geçiyor. Ama yapan firma zaten aynı olduğu için abi diyaloglardan tut da hikaye akışına kadar onu çok iyi hissediyorsun. Şimdi ben ilk Outer Worlds'u sevmemiş de bir insanım, onu söyleyeyim. Ben ilk Outer Worlds'un dünyasını sevemedim. Hikayelerine hiç giriş yapamadım. Yani beş altı saat oynadım ve dedim ki ya olmuyor, hiç saramıyorum bunu. O yüzden Outer Worlds ikiye de böyle çok pozitif başlamadım. Tek bir şey vardı benim hoşuma giden abi. Oyunda third person kamerası eklemişlerdi bu sefer. İlk oyunda olmayan bir kamera açısı bu. Ve ben third person olduğu zaman R P G oyunlarını daha keyifli oynayabiliyorum. Çünkü karaktere bakmak hoşuma gidiyor. O yüzden dedim ki abi en azından bir on saat beni götürür yani. Bir şans veririm yani. Hemen böyle pes etmem. Oyunda ilk böyle uzay gemisinden bir dünyaya, gezegene çıktım abi ve dedim ki ya kardeş ben bu oyunu oynamak istiyorum ama sen bana diyorsun ki oynama. Oğlum ilk gezegene indiğimde şok oldum çünkü teknik anlamda hakikaten çok kötü durmuyor mu ya? Ya tamam Obsidian'dan mükemmel bir hit beklemiyorum görsel olarak. Ben bu adamların rol yapma tarafını seviyorum. Hep Pillars of Eternity'de de onu sevmiştim abi. New Vegas'ta da onu sevmiştim ama bu dünyada çirkin gözüküyor be kardeşim. Yani sanat yönetimiyle alakalı bir sıkıntı var gibi geliyor bana yani. Renkler renkler falan hiçbir şey oturmamış gibi. Diğer gezegenlerde bu sıkıntı yaşamadım ama bu gezegenin renk paleti falan bana aşırı itici geldi. Yine dedim şans vereyim oynayayım abi ve oynadıkça oyunun içerisine girmeye başladım. Birincisi Outer Worlds ikide abi çok güzel yaptıkları bir şey var. O da hikayeye ve hikayelere yön verme olayı. Ben ilk Outer Worlds'ta bunu bu kadar hissetmedim. Belki yapabiliyorsundur ama görevlerin sonunda belli oluyordur bu. O yüzden ben görememişimdir bilmiyorum ama bu Outer Worlds ikide abi en ufak diyaloglarda bile bir şeyleri değiştirebildiğimi hissediyorum. Bak normalde rol yapma oyunlarının bazılarında şöyle bir tuzak vardır abi. Bir göreve girersin. Bu görev mesela beş saatlik bir görev, tamam mı? Şimdi beş saat boyunca hiçbir şey değiştiremezsin. beşinci saatte sana der ki o mu bu mu? Bu dersin aa bir şey Der oyun sana. Sen dersin ki oley be, hikayeyi etki edebiliyorum. Şimdi okey edebiliyorum ama beş saatte sadece son kısımda hikayeyi etki edebiliyorum lan. Şimdi daha iyi bir rol yapma oyunu aralarda da sana bir şey etki etme fırsatı verebilir. Outer Worlds ikiyi baştan sona test etmedim tabii. Çünkü test etmem için abi oyunu herhalde bir on kere baştan sona bitirmem lazım. Ama her konuşmada böyle ulan ben bir şey söylüyorum ama bu adam bana trip atıyor. Bu bilmem ne yapıyor. Bu cart yapıyor, bu cart yapıyor falan ben etki ettiğimi hissettim. Ve bunun sadece orada kısıtlı kalmadığı, sonradan başıma bela olduğu kısımlar da oldu yani. Oyunun başında atıyorum birini vurmaya karar verdim. Bana oyunun ortasında şey dediler mesela yani onu vurmasaydık da şu işi çözseydik falan. Lan oyunun ortasına geldik hani <laughs> bileydim vurmazdım abi. Bence yeni nesil Fallout oyunları arasında abi rol yapma hissiyatını en iyi veren New Vegas. Fallout dörtte New Vegas arka arka oynayınca bunu çok daha iyi anlıyorsun. Ve Outer Worlds'de de onu gördüm mesela. Şimdi bu oyunda Starfield'la karşılaştırabilirsin ki Starfield'ın insanlar tarafından sevilmeme sebepleri zaten çok konuşuldu. Ki bak benim sevdiğim de bir oyundu Starfield. Ama Outer Worlds bence rol yapma açısından Starfield'e göre çok daha üstün bir oyun. Çok daha keyifli bir oyun hikayeleriyle. Görüntüleri yan yana koyduğun zaman Starfield daha böyle göze güzel gelen bir oyun olabilir. Ama teknik anlamda Outer Worlds'un bir avantajı da var. Bak bunu çok güzel çözmüşler abi. Outer Worlds ikide yükleme yok lan Starfield'daki gibi. Bir binaya girdiğinde, binadan çıktığında, şehirler arasında bir yere gittiğinde geldiğinde falan filan o Starfield'de devamlı gördüğün kapı animasyonu var ya, yükleme animasyonu falan. Outer Worlds'de öyle bir şey yok. Çok büyük bir yapıya girmiyorsan yani böyle haritayı değiştirecek bambaşka bir alana girmiyorsan abi Outer Worlds'te yükleme görmüyorsun. Ve bu durum bak sadece çok basit bir teknik kısım bile abi oyunu akıtıyor. Bak artık sıra sende Bethesda. Ben artık Elder Scrolls altıda bir kulübeye girerken yükleme görmeyeceğimizi varsayıyorum yani. Tamam belki Outer Worlds Starfield kadar büyük bir oyun değil ama adamlar çözmüşler kardeşim. Sen de koca Bethesda'sın, sen de çöz yani. Obsidian'da çalışıyor altmış kişi, sen de çalışıyor beş yüz kişi be kardeşim. Yine de Outer Worlds ikinin optimizasyon anlamında soru işareti olan bir oyun olduğunu söyleyeyim. Ben çok güçlü bir sistemle oynamama rağmen abi arada böyle teklediğini gördüm ki benim sistemde bunu yapıyorsa abi daha ideal sistemlerde çok daha sıkıntı çıkarabilir. O yüzden oyun çıktığı gün Steam yorumlarına bir bakın, kolaçan edin. Ha, Game Pass'iniz varsa zaten direkt indirir bakarsınız. Bak bir de Outer Worlds ikide abi böyle bir kusur sistemi var. İlk oyunda da vardı bu, karakteri oluştururken seçiyordunuz. Salaklık kusuru mesela. Atıyorum konuşurken insanları ikna edemeyeceksiniz hiçbir şekilde ama savaşırken artı on daha fazla vuracaksınız. Böyle artısı eksisi olan değişik şeyler vardı. Bu kez abi Outer Worlds ikide bunu oyunun tamamına yaymışlar. Ve sizin yaptığınız eylemlere göre oyun size bunu sunuyor alakasız yerlerde. Sallıyorum devamlı birilerinin cebinden bir şey aşırıyorsanız, böyle hırsızlık yaparak oynuyorsanız belli bir seviyeden sonra oyun diyor ki sana. Kardeşim diyor sen diyor hırsızlık yapmayı seviyorsun belli ki. Atıyorum diyor hırsızlık yaparken yakalanma ihtimalin çok azalır ama bu hırsızlık yaptığın eşyaları satarken dükkanlar sana daha az para öder. Anladın mı? Böyle kusurlar ekliyor eylemlerinize göre. Çok fazla eğilerek gidiyorsan mesela oyun diyor ki sana hani böyle eğildiğin zaman daha hızlı hareket edersin ama insanlar seni eğildiğin zaman fark ederler. Yani böyle böyle abi sen bir şey yaptıkça oyun sana bir şeyler sunuyor. Aslında bunların hepsi çok tatlı özellikler olsa da abi ben ilk oynayışımda sadece bir tanesini aldım. O da şeydi hani sattığım eşyadan daha fazla para kazanacağım, aldığım eşyaya da daha fazla para ödeyeceğim gibi bir kusurdu. Bunun dışında diğerleri oynanışımı fazla değiştireceği için biraz yemedi açıkçası yani. Ben bir daha oynayacak olsam mesela bunları seçerdim. Eğlenceli şeyler çıkarabilir. Rol yapma tarafı dışında abi tabii bu oyun bir aksiyon da oyunu aynı zamanda. Tabii ki de işlerini böyle konuşarak da çözebiliyorsun çok sıklıkla ama aksiyona girmeyi de tercih edeceksin diye düşünüyorum. Şimdi aksiyon tarafında abi karakterin rol yapma kısmına uygun olarak farklı alternatifler var. Ben genelde hep silahla oynayan bir karakter oldum ama daha farklı şeylere de Edebilirsin. Özel yetenekler kullanabiliyorsun. İşte oyunun başında sana bir zamanı yavaşlatma yeteneği veriyor mesela. Bunun gibi yetenekler kazanabiliyorsun. Bunların yanına yakın dövüş opsiyonları ekliyorsun falan. Partine insanlar katıyorsun. O insanlara emir veriyorsun. Onlar bir şeyler yapıyor. Yani bu aksiyon kısmı açısından belli bir çeşitlilik sağlanmış ama bence oyunun güçlü olduğu bir taraf değil bu. Benim silahlarla oynamamın en büyük sebebi başıma en az ağrıtan unsur olması. <laughs> Yani o yüzden silahlarla oynadım. Bana sorarsanız yakın dövüş inanılmaz bayık. Yani <laughs> yakın dövüşten hiç keyif almadım. Ama silahlar abi benim belli bir noktaya kadar aksiyondan keyif almamı sağladı. Yine de bunun bir çatışmalarla şahane vakit geçirdiğim oyun olmadığı belli. Tamamen hikayelere girmek abi. Gidin görevlerinizi yapın, farklı görevler alın, o görevleri bitirmeye çalışın. Gerçekten o hikaye içerisinde durmak moda sokuyor insanı yani. Ben görsel olarak normalde etkilenmediğim oyunların dünyasına girmekte de zorlanan bir oyuncuyum. Bahsettiğim şey sadece iyi grafik değil yani. Baktığım zaman bana böyle içimi gıdıklayıcı bir şey versin. Outer Worlds iki bana bunu verememesine rağmen beni oyunun içine aldıysa abi gerçekten benim adıma hikayeleri süperdir. Mesela yakın zamanda Obsidian'ın yaptığı Avowed diye bir oyun daha vardı. Direkt aynı ekip değil ama yani sonuçta aynı firmanın altından çıkan bir oyun bu. Ve Avowed'a göre bence Outer Worlds iki çok daha geniş, çok daha kapsamlı bir oyun. Ve hikayelerle falan net eğlenceli oyun. Eğer Avowed'da oynayıp sarmamışsanız abi Outer Worlds ikiyi pas geçmek gibi bir düşünceniz olmasın. Çünkü aynı kalibrede değiller abi. Outer Worlds iki çok daha önde bir oyun. Şu Obsidian'da artık bir tık daha bir sorumluluk kalsın da daha büyük bütçeyle devasa bir şey yapsın. Gerçekten herifler uçurabilirler ya. Ya adamlar da zor işin altından kalkma olayı var aslında. Yani bir lore yapmak, bir hikaye, arka plan, farklı girift yapıda karakterler yazmak falan bunlar okey. Bunları gerçekten iyi yapmayı biliyorlar. Bence bu adamlara bir Baldur's Gate üç kafası gibi bir kafa gelmesi lazım yani. Böyle zaman verilecek. Bu adamlar yavaş yavaş işleyecekler. Yavaş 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 ve en sonunda ortaya şahane bir şey çıkarırlar. Şu anki haliyle Outer Worlds iki özellikle rol yapma oyunu sevenlere giden bir oyun. Yani rol yapma oyununa çok alakan yoksa, çok bu tarz adam değilsen yani gidip de bakmanı gerektirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben aksiyon istiyorum diyorsan da Ninja Gaiden dört. Bahsettiğim bir diğer oyun abi. Tamamıyla hack and slash özlemini gidermek için yapılmış bir proje bu. İnanılmaz kes biç yaptın yani. Millet doğradığın, parçalarını ayırdığın bir yapım. Ninja Gaiden serisi zaten hep bu yönüyle öne çıkan bir seri olmuştur. Yakın zamanda Ninja Gaiden remake'ini oynayınca da ben hack and slash'i ne kadar özlediğimi bir daha hatırlamıştım. Ninja Gaiden iki çıktığı dönem abi ortalığı yakıp yıkmıştı yani. Herkesin oynaması gereken bir aksiyon oyunu olarak lanse ediliyordu. Çok güçlü bir seriydi ama yıllar içerisinde insanlar hack and slash'tan kopmaya başladıkça Ninja Gaiden serisinin ağırlığı da bitti. Şimdi Ninja Gaiden dört ile beraber abi işleri çok değiştirmemişler aslında. Köklerine sadık bir oyun yapmışlar ve bir hack and slash sevdalısı olarak, eski bir böyle kesbit sevdalısı olarak Ninja Gaiden dörtten büyük keyif alacağımı düşünürken alamadım. <laughs> Yani ben şunu fark ettim ki abi hack and slash olayı bende de bitmiş yani. <laughs> Yıllar içerisinde hack and slash niye yapılmıyor sorusunun cevabı aslında benmişim yani. En azından cevaplardan bir tanesi benmişim. Çünkü ben de oyuncu olarak bu türe karşı ilgimi kaybetmişim. Şimdi bunu da tamamen kendimi suçlamayayım yani. Bence Ninja Gaiden dört bu türden kopan insanları geri getirecek kadar yenilikçi bir oyun değil. Böyle olmasına gerek yok bu arada yani. Böyle bir iddiada bulmasına gerek yok. Çünkü yaptığı işi iyi yapıyor. Ama ne böyle görsel taraf olsun ne hikayesi olsun vesaire falan yani hiçbiri bana şey dedirtmedi. Evet, benim bu oyunu sonuna kadar oynayıp bitirmem lazım dedirtmedi. Hatta bana inanılmaz donuk ve uzaklaştırıcı geldi ki ben bunu demolarında da söylemiştim. Ben Ninja Gaiden demosunu oynadığım zaman bana bu oyun PlayStation üç dönemini hatırlatıyor demiştim yani. Yani görsel anlamda o kadar böyle düz standart geliyordu ki ya diyordum oynayasım kaçıyor ki full sürümde de bunu yaşadım. Hatta daha da ağır konuşacağım yani. Ninja Gaiden ikinin remake'inden çok daha fazla keyif almıştım Görsel anlamda diyorum bunu bak yani. Aksiyon tarafında Ninja Gaiden dört tabii ki de çok daha yeni bir oyun hissiyatını veriyor. Ama görsel olarak Ninja Gaiden iki Remake daha eğlenceli geldi bana. Bak şu konuda önemli abi. İkinci oyun oynarken daha fazla keyif aldım dedim ya. Bunun bir sebebi de büyük ihtimalle kestiğim şeylerin daha organik hissettirmesi. Bu yeni oyunda daha böyle mekanik tipler dövüşüyorsun ve sana daha fazla silahlarla karşılık veriyorlar. O yüzden acayip bir kaos olabiliyor ortamda. Ve birine hasar verip vermediğimi görmek de zorlaşabiliyor. Ama remake'te çok daha netti yani bunlar, anladın mı? Hani birine hasar verdim mi anlıyordum yani. Eti kestim mi belliydi. Sanırsam bu mevzu da beni biraz oyundan kopardı. Şimdi bu benim bireysel olarak sevmediğim bir şey ve bu tarzda eğer hack and slash oyunlarla siz de uzun zamandır koptuysanız, hani tekrar girmeye çok bir yer aramıyorsanız Ninja Gaiden dört size de gelmeyecektir. Ama hack and slash'ı açtığınız varsa abi, hack and slash'la alakalı bir tutku yaşıyorsan içinde zaten alternatif yok ki. Senede çıkan bir iki oyun var yani ki Lost Soul Aside bunlardan bir tanesi sayılabilirdi. O da PlayStation çatısı altından çıkan bir oyun ve o patladı abi. Ninja Gaiden dört öyle bir oyun değil. Hack and slash sevene yardırılır. Velhasıl aslında Xbox için kötü bir dönemde değiliz şu anda. Outer Worlds ikide Ninja Gaiden dört de bence hayranlarını memnun edecek seviyede çıktılar. O yüzden negatif bir şey söylemeye çok gerek yok ama ileriye dönük Xbox adımları bana çok endişe verici geliyor. Umarım yanılıyorumdur. Bunu neden söylüyorum abi? Sonuçta Xbox hissem yok benim yani. Bana ne Xbox ne yapıyorsa yapsın ama rekabetin olmadığı yerde firmalar kafayı yiyor. Bugün şikayet ettiğiniz oyunların vesairenin en büyük sıkıntısı rekabet içerisinde olmamaları. Ya spor oyunları en büyük örneği mesela. N B A iki K oynayanlar N B A'den şikayet ediyor. E A F C oynayanlar E A F C'den şikayet ediyor. İkisinde rekabet yok ki. Yani ikisinde rakibi yok. Rakibin olmadığı yerde herkes at koşturuyor. Şimdi Xbox'ın piyasada olmadığı bir durumda PlayStation'ın da çok şov yapacağı bir ortam olmayacaktır. Onlar da biraz salarlar yani. Daha düşük bütçeyle bir şeyler yapmaya çalışırlar. Nasılsa herkes bizde deyip kafayı yiyen hareketler yapabilirler. Ya bu durum piyasayı kötü etkiliyor abi. Nintendo doğrudan rekabetli değil bunlar. O kendi dünyasında gidiyor. O yüzden de Xbox gibi önemli bir markanın bu kafaya gitmesi, P C tarafına kayacağız biz demesi bana çok olumlu gelmiyor. Bizim P C'miz var abi. Sen konsol yap <laughs> yani iyi oyunlar yap daha da önemlisi ki o iyi oyunlarla rekabeti harla.